Efendim bir takım işte uydurma ama dozajında bıraksalar bu bir kültürel faaliyettir. Ama şunları çıkaracağız. Doğum günüymüş, ana rahmine intikal kandiliymiş falan, bunları çıkaracağız. Bir de tuttular Duhan suresindeki ayetlerle Kadir suresindeki ayetleri birbirinden ayırıyorlar. Birisi Berat gecesiymiş, birisi Kadir gecesiymiş. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Duhan suresindeki ayet İnna enzelnâhu fî leyletin mübâreketin inna kunnâ munzirin fîhâ yufragu kullu emrin hakim ayetleriyle Kadir Gecesi'nin ayetleri aynı şeyi anlatıyor. Kadir Gecesi'ni anlatıyor. Hebe kardeşim ya. Hebe kardeşim ya. Yani ayetler parçalanır mı ya? Parçalanır mı? Sen git oraya, sen git oraya. Böyle bir şey denebilir mi Kur'an-ı Kerim'de ayetlerine? Fi leyletil kadirde, fi leyleti mübareketin aynı demek. Min külli emri diyor Kadir Gecesi'nde. Orada da diyor min külli emrin hakim diyor. Bak orada emir diyor, burada emri hakim diyor. Ne demek emri hakim? İyi işleri planlar melekleri yeryüzüne inerler. İyi işleri, kötü işleri planlamazlar. Yani kimin nerede hırsızlık yapacağını, kimin nerede şu insanı öldüreceğini yazmaz, planlamazlar. İyi işleri, emrin hakim. Yani oradaki Kadir Gecesi'ndeki o emirle buradaki emri bir araya getireceksin, iş bitecek. Nasıl sen bunları ayırırsın? Yani olay ciddi soru sorduğu için kızımız, ben bunu açıklamak mecburiyetinde kaldım.